Merhabalar, ben Merve Hoca. Meras Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerinizdedir. DNA ve genetik konusunu öğrenmişsinizdir, soru çözmeye gelmişsinizdir. Hemen sorularımızı da çözerek konuyu daha da pekiştirelim. Başlıyoruz birinci sorumuzla. Canlılara ait kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlayan kalıtım maddeleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Şimdi şu sembollerle verilen bilgilere bakıyorum ve bu bilgilerin hangi kalıtım maddesine ait olduğunu yazacağım. Onu da buradaki görseller üzerinde doğru eşleştireceğim. Bakıyorum, çift zincirli sarmal yapı hemen aklıma geliyor. Neydi bu? DNA. Kendini eşleyebilme yeteneğine sahip kalıtım maddesi demiş. Bu DNA'dır diyorum. Cepte. Canlılara ait saç rengi, göz rengi, tohum şekli, tohum rengi gibi özellikler. Nedir bu? Benim genetik özelliklerim, kalıtsal özelliklerim. Neydi bu? Gen. DNA üzerinde taşınan şifrelerdi. DNA ve bazı özel proteinlerden oluşan kalıtım maddesi neydi? DNA'nın protein kılıfla kaplanması sonucu oluşan bir kalıtım maddesi vardı. En karmaşık yapıydı. Bu da kromozomdu diyorum. Şimdi kromozom neydi görsel üzerinde? Bu, değil mi? Kromozomları işaretliyorum şöyle. İşaretledim. Kromozomu hangi sembolle göstermiş? Üçgen. Bakıyorum üçgenle gösterilen sadece bu var zaten. Demek ki seçeneğim D seçeneği cevabım. Ama bakıyorum diğer seçeneklere de. DNA'ya bakıyorum. DNA kareyle gösterilecek. DNA hangisiydi? Şu yapı komplesi benim DNA'mdı. Bunu nasıl göstermiş? Kareyle gösterecek. Zaten burada göstermiş. Burada da doğru göstermiş DNA'yı. Burada bak DNA üzerindeki küçük bir yapıyı göstermiş ya. Bu neydi DNA üzerindeki küçük şifrelere? Gen diyordum. O yüzden bu zaten yanlış. Burada DNA'yı, kareyi göstermiş kromozomla. Bu zaten yanlış dedim. Devam ediyorum. Gen. Gen neydi? DNA üzerindeki küçük bölgeler. Onu da yıldızla göstermiş. Burada zaten doğru vermiş. Cevabım D seçeneği demiştim. Burada geni üçgen olarak göstermiş. Kromozom olarak göstermiş. O yüzden yanlış deyip ikinci soruma geçiyorum. Bir tane DNA molekülü verilmiş burada ve bu DNA molekülünde X, Y, Z, T ile gösterilen yapılar verilmiş. Bu yapılarla ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Hemen seçenekleri okumadan önce X, Y, Z, T yapıları ne ona bakıyorum. Şimdi bir nükleotiti oluşturan şey neydi? Fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz. Bunlar bir nükleotit oluşturuyordu. Yani şurası aslında benim bir nükleotitim diyeceğim. Peki bu nükleotitte en baştaki yuvarlak yapı neydi? P harfiyle gösterilen fosfattı.
Peki fosfat neye bağlanıyordu? Deoksiriboz şekerine. Şeker de bir organik baza bağlanıyordu. O zaman Z organik baz, X fosfat. Y'ye bakıyorum. Y burada şeker. Yukarıda göstermiştim. T de burada yeni bir organik baz. Bu moleküllerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. X fosfattır. Zaten burada gösterdim. Doğru. T bütün DNA moleküllerinde aynı miktarda bulunur. T bir organik baz. Şimdi organik baz DNA moleküllerindeki çeşitleri aynı. 4 taneydi. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Ama bütün DNA'larda atıyorum 10 tane guanin olmak zorunda değil. Benim DNA'mda 10 tane guanin vardır. Senin DNA'nda 5 tane guanin vardır. Bu nükleotitlerin zaten farklı şekilde ve sırada dizilmesi benim kalıtsal bilgilerimin farklı olmasını sağlıyordu. O yüzden bütün DNA'larda aynı miktarda bulunan bu değil. Y deoksiriboz şekeridir demiş. Zaten burada yazmıştım. Doğru. Z adenin organik bazı olabilir. Bakıyorum. Evet, ikili bağ ile bağlanmış. Bakın adenin ve timin organik bazları birbirine ikili hidrojen bağıyla bağlanıyordu. İkili bağla bağlandığı için adenin ya da timin olabilir diyeceğim. Cevabım B seçeneği ve üçüncü soruma geçiyorum. DNA molekülünün birinci ve ikinci zinciri verilmiş burada. Zincirlerde bazı organik bazların yeri boş bırakılmış ve DNA molekülünün kendini hatasız bir şekilde eşlemesi sonucu oluşan yeni DNA molekülü aşağıdakilerden hangisidir? Ben şuraya yeni DNA molekülümü eşleyeceğim. Şimdi adenin karşısına ne gelmeli? Timin. Timini vermiş, timinin karşısına adenin gelmeli. Guanin karşısına sitozin. Yine burada guanin karşısına sitozin. Birinci zincirde guanin karşısına sitozin gelecek. Timinin karşısına adenin gelecek. Hemen birinci zincirdeki buradaki üçü de boş. Eşleştireceğim. Sitozinin karşısına guanin, adenin karşısına timin, timinin karşısına da adenin gelecek. Yani birinci zincirdeki baz dizilimim adenin, adenin, guanin, guanin, sitozin, adenin, guanin, timin, adenin olacak. Hangi seçenekte var bakalım. Adenin, adenin, guanin, guanin, sitozin, adenin, guanin, timin, adenin. Burası doğru. İkinci zincirimde timin, timin, sitozin, sitozin, guanin, timin ve sitozin, adenin, timin olacak. Cevabım A seçeneği diyerek dördüncü soruma geçiyorum. Farklı canlılara ait vücut hücrelerindeki kromozom sayılarını araştıran Fatih aşağıdaki verilere ulaşıyor. Ne demiş? Sivrisineğin 6 kromozomu, buğdayın 42, insanın 46, eğrelti otunun 500, kurtbağrı bitkisinin de 46 kromozomu var. Fatih'in araştırması sonucu ulaştığı verilerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Farklı türdeki canlılarda aynı sayıda kromozom bulunabilir. Bakıyorum insanda 46 kromozom var. Kurtbağrı bitkisinde 46 kromozom var.
Bitki ve insan farklı türdeki iki canlı ama aynı kromozom sayısına sahip olmuşlar. İkinci öncülümü okuyorum. Canlıların kromozom sayıları ile vücut büyüklükleri arasında doğru orantı vardır. Ne demek bu? Buradaki bilgiye göre kromozom sayısı fazlaysa vücut büyüklüğü de fazla olmalı demek. Nereden yanlış olduğunu görüyorum bunun. Eğrelti otunun 500 kromozomu var. İşte buğdayın 42 kromozomu var ya da insanın 46 kromozomu var. O zaman eğrelti otunun buradaki bütün canlılardan daha fazla vücut büyüklüğüne sahip olması gerekiyor bu bilgiye göre. Öyle bir şey mümkün mü? Değil. O yüzden bu yanlış. Kromozom sayısındaki artış canlının gelişmişlik düzeyini olumlu yönde etkiler. Yine bunun yanlış bilgi olduğunu biliyorum. Çünkü eğrelti otu benden gelişmiş bir canlı değil ya da işte sivrisinekten daha gelişmiş bir canlı değil. Kromozom sayısı fazla olmasına rağmen. Kromozom sayısının canlının gelişmişlik düzeyiyle bir ilgisi yoktur arkadaşlar. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Aynı sayıda kromozoma sahip canlıların genotipleri aynıdır. O zaman benim ve yani insanın ve kurtbağrı bitkisinin birebir aynı <laughs> özelliklere sahip olması gerekiyordu. Yani kurtbağrı bitkisinin de benim gibi yürüyebilmesi, benim gibi konuşabilmesi, benim gibi vücut karmaşıklığına sahip olması gerekebilirdi. Öyle olsaydı eğer, ama genotiplerimiz birbirinden tamamen farklı bitki ve insanın. O da o yüzden yanlış bir bilgi. Hangisi doğrudur demiş, cevabım yalnız Adana diyerek 5. soruma geçiyorum. Yandaki görselde bir vücut hücresinin ard arda iki kez bölünmesi sırasında hatasız bir şekilde gerçekleşen DNA eşlenmesi temsil olarak verilmiş. Şimdi DNA eşlenmesinde hangi zincir hangisine karşılık geliyor? Bunu bir yazalım, tamam mı, soruya başlamadan önce. Bakalım nasıl yapacağım bunu. Birinci zinciri takip ediyorum. Neresi birinci zincir? Hop, bu birinci zincirse. Dördüncü zincir kimle eşit? Birinci zincirin karşısına ne gelmeli? İkinci zincir. 4 ve ikinci zincir birbiriyle aynı. Şuradan devam ediyorum şimdi. İkinci zincire bakıyorum. Bu ikinci zincirse ikinci zincirin karşısına ne gelmeli? Birinci zincir gelmeli. O zaman üçüncü zincir ve birinci zincir birbirinin aynı. Devam ediyorum ikinci zincire, tamam mı? Bu ikinci zincirse ikinci zincir neyle eşleşmeli? 1 ile eşleşmeli. 1 ve 6. zincir birbirinin kopyası. Üçüncü zincir bu. Üçüncü zincir birinci zincir demekti zaten. Birinci zincirin karşısına ne gelmeli? İkinci zincir gelmeli. Devam ediyorum şuradan. Kırmızıyla devam edeyim. Şimdi dördüncü zinciri takip ediyorum, tamam mı? Şu dördüncü zincir. Dördüncü zincir aslında ikinci zincir demekti. İkinci zincirin karşısına ne gelmeli? 1. Sekizinci zincir de birinci zincirle aynı demek. Şu hangi zincir bakıyorum. Hop, bu birinci zincirmiş. Birinci zincirin karşısına ne gelmeli? İkinci zincir gelmeli. Şimdi bunu yazdıktan sonra soruyu çözmek benim için çok kolay olacak. Hemen seçenekleri okuyorum. DNA eşlenmesiyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. 1 ve 6 numaralı zincirler ile 2 ve 7 numaralı zincirler birbirinin kopyasıdır. 1 ve 6'ya bakıyorum. Bak şurada birbirinin aynısı. 2 ve 7'ye bakıyorum. Şurada birbirinin aynısı burası da. O zaman bu doğru.
Bütün zincirler nükleotit çeşitleri aynıdır. Şimdi bütün zincirlerin nükleotit çeşitleri neden aynı? Çünkü DNA eşlenmesi sonucunda oluşan bütün DNA'lar birbirinin birebir kopyası, bir hata meydana gelmediyse. O yüzden aynı çeşit nükleotitleri bulundurur diyeceğim. 5 ve 8 numaralı zincirler nükleotit dizilimi aynıdır. 5 ve 8'e bakıyorum. 5. zincirin nükleotiti 2. zincirle aynı, 8 de 1. zincirle aynı. O zaman bu yanlış cevabım Ceyhan diyebilirim. Çünkü 5. zincir 2.'nin kopyası, 8. zincir de 1.'nin kopyası. Diğerine bakıyorum. 1 ve 7 numaralı zincirler birbirinin tamamlayıcısıdır demiş. Şimdi 7'nin karşısına 2 gelmiş ya. Bak şurası. Üstünü karaladığım için biraz zor görünüyor ama 7. zincir 2'nin aynısı. O zaman 7. zincirin tamamlayıcısına karşısına eşleşmesi için 1. zincir gelmeli. O yüzden bu da doğru deyip sıkıntı yoksa 6. soruma geçiyorum. DNA molekülünün eşlenmesi sırasında nükleotitler arasında hidrojen bağları kopar. DNA bir fermuar gibi açılarak iki iplik haline gelir. Her bir ipliğin karşısına sitoplazmada serbest dolaşan uygun nükleotitler dizilir demiş. Evet, bunu biliyorum. Sitoplazmada bulunan serbest nükleotitler eşlenme sırasında girerek çekirdeğin içine oradaki uygun nükleotitlerin karşısına yerleşir. Ne oluyor uygun nükleotitler girerken? Nükleotitte ne vardı? Fosfat, şeker ve organik baz. O zaman sitoplazmadaki bu sayılar azalacak. Ne demiş? DNA molekülünün eşlenmesi sırasında sitoplazmada bulunan bazı madde miktarlarının değişimi aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Sitoplazmadan çekirdeğin içine gireceği için ne girecek? Nükleotit oluşması için fosfat girecek, şeker girecek, organik baz girecek. O zaman sitoplazmadaki fosfat sayısı azalacak. Şeker sayısı artacak demiş. Şeker de sitoplazmadan çekirdeğin içine gireceği için azalması lazım. Yanlış. Organik baz sayısı artar demiş. Organik baz sayısı da tabii ki azalacak. Bu da yanlış. Hangi grafikler doğru? Yalnız bir doğru diyerek 7. soruma geçiyorum. Aşağıda verilen grafik bir DNA molekülünün tek zincirinde yer alan nükleotit sayısını ifade etmektedir. Şimdi bir tane zincirini vermiş, tamam mı? Bir tane zincirinde ne var? 50 tane adenin varsa öbür zincirinde 50 tane timin var. Doğru mu? 20 tane sitozin varsa öbür zincirinde 20 tane guanin var. Timin 90 taneymiş. 90 tane adenin var. Ve guanin 70 taneymiş. 70 tane de sitozin var. Buna göre DNA molekülünü kendine eşlerken sitoplazmasından çekirdeğe girmesi gereken serbest nükleotit sayısı. Şimdi bu DNA molekülünde toplam kaç tane adenin, timin, guanin, sitozin var ona bakacağım, tamam mı? Şimdi bir zincirinde 50 tane adenin varmış. Diğer zincirinde, yani ikinci zincirinde de 90 tane adenin varmış. Yani bu DNA molekülünde toplam 140 tane Adenin nükleotidi var. Sitozin nükleotidine bakalım. Birinci zincirde 20 tane sitozin nükleotidi var. İkinci zincirde 70 tane sitozin nükleotidi var. Yani toplam 90 tane sitozin nükleotidi var diyeceğim. Timine bakıyorum. Birinci zincirde 90 tane timin var. İkinci zincirde 50 tane timin var. 140 tane de timin nükleotidi var. Zaten bir DNA molekülünde adenin organik bazı sayısı eşittir timin organik bazı sayısı. Adeninler timinlerle eşleştiği için hatasız bir eşleşme ise ve hatasız bir DNA molekülü ise timin organik bazı sayısı adenin organik bazı sayısına eşit olacak. Buraya 140 bulduysam direkt hatasız diyorsa 140'ı buraya yapıştırabilirim saymadan. O zaman sitozin 90 tane ise guanin de 90 tane olacak diyebilirim. Bizim için önemli adenin sayısının timin sayısına eşit olduğunu, guanin sayısının da sitozin sayısına eşit olduğunu bileceğim. Hangi DNA moleküllerinde? Hatasız bir eşleşme gerçekleştiren DNA moleküllerinde diyorum. 8. soruda ne diyor bakalım. Bir DNA modelinden alınmış kesit yer almaktadır. Şimdi böyle bir kesit görüyorsam ne diyeceğim buna? Bir nükleotit diyeceğim. Şimdi 4 numarayla bütün çerçeve içine almıştı. Demek ki ben buna nükleotit adını veriyorum. Şimdi yuvarlakla gösterdiğim şey neydi? Bir nükleotitte bulunan şeyler fosfat, şeker ve organik baz. Yuvarlakla gösterdiğimi F harfiyle gösteriyorum ve buna fosfat adını veriyorum. Beşgenle gösterilene şeker, deoksiriboz şeker adını veriyorum. Bu da organik baz. Adenin olabilir, timin, guanin ya da sitozin olabilir. Hangisi yanlıştır demiş. Bir numaralı yapı çeşidi tüm canlıların DNA'larında bulunur. Organik baz tüm canlıların DNA'sında vardır. 4 numaralı yapının sayı ve dizilişi canlılarda kalıtsal çeşitlilik meydana getirir. Şimdi 4 numaralı yapı nükleotit. Nükleotitlerin farklı sayıda ve sırada dizilişi senin ve benim kalıtsal özelliklerimizin farklı olmasını sağlıyordu. O yüzden doğru. Bir DNA molekülünde 2 ve 3 numaralı yapıların sayısı birbirine eşittir. DNA molekülünde nükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor ya bu DNA molekülü. Nükleotit neden oluşuyor? Bir fosfat, bir şeker, bir organik bazdan oluşuyor. Bir tane fosfat, bir tane şeker kullanıldığı için bunların sayısı birbirine eşit olacak. Doğrudur diyorum. Bir numaralı yapı DNA molekülüne ismini verir. DNA molekülüne ismini veren şey neydi? Deoksiriboz şekeri. Peki bu ne? Bu bir nükleotit. Nükleotite ismini ne veriyor? Organik baz. Mesela adenin organik bazını taşıyorsa o nükleotit adenin nükleotiti. Timini taşıyorsa timin nükleotiti diye isimlendiriyorum. O yüzden organik baz DNA molekülüne ismini vermez. Nükleotite ismini verir diyorum ve bir sıkıntı yoksa 9. soruya geçiyorum. Aşağıda bir DNA molekülünde yer alan 4 farklı nükleotitin sarmal yapıdaki eşleşmeleri şematize edilmiş. Ne varmış? Fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz. Birinci nükleotitteki azotlu organik baz timin ise, yani şu timin ise, timinin karşısına ne gelmeli? Adenin. İkinci nükleotitteki adenindir. Doğru.
İkinci nükleotitteki azotlu organik baz guanin ise, yani şu guanin ise dördüncü nükleotitteki sitozin olabilir. Şimdi bu guanin ise bu ne? Sitozin. Sitozin bu olmalıydı o zaman. Yanlış. Üçüncü nükleotitteki azotlu organik baz guanin ise, yani şu guanin ise dördüncü nükleotitteki sitozin. Doğru. Bunda bu eşleşecek çünkü. Dördüncü nükleotitteki azotlu organik baz sitozin ise, yani bu sitozin ise birinci nükleotitteki timin olabilir. Zaten bunlar farklı renkler oldukları için farklı nükleotitleri temsil ediyordur. Bu sitozin ise bu guanin, guanin olmadığına göre bu timin olabilir diyeceğim. Cevabım B seçeneği. 10. sorum ve son sorumla devam ediyorum ve bitiriyorum. Bir DNA molekülünde bulunan 4 çeşit nükleotitten adenin nükleotit timin, guanin nükleotit de sitozin ile karşılıklı eşleşerek çift zincirli sarmal bir yapı oluşturur. DNA'da nükleotit sayısı kadar deoksiriboz şekeri ve fosfat molekülü bulunur. Bu bilgiden yola çıkarak aşağıdaki modellerden hangisi hatalıdır? Şimdi bakacağım. Fosfat olacak, şeker olacak ve adenin timinle, timin de adeninle eşleşecek diyorum. Bakalım, bak şimdi burada açık gri olan noktalı ile eşleşmiş. Okey. Burada koyular çizgiliyle eşleşmiş. Hep bu eşleşmeler tamamen devam edecek, tamam mı? Bakıyorum bunlar doğru eşleşmiş. Doğru, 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 doğru. Bunlar da burası doğru bir eşleşme. Çünkü birbiriyle hatalı bir eşleşme gerçekleşmiş. Bak kombinasyonlar aynı olacak. Kombinasyonlar aynı. Burada da aynı. Bu ikisi doğru eşleşmiş. Doğru. Yine burada noktalı ve gri eşleşmiş. Doğru. Çizgili ve kahverengi. Doğru, doğru, doğru. O zaman bu da doğru bir DNA molekülü. Bakıyorum. Çizgili ve kahverengi eşleşmiş. Noktalı ve gri eşleşmiş. Bak şimdi burada normalde 4 çeşit organik baz olması gerekiyor ya. Bak burada kaç çeşit organik baz var sayalım mı? Bak bir tane şu var. Bir tane bu var. 2. Bir tane bu düz gri var. 3. Bir tane noktalı var. 4. Sen nereden geldin ya? Senin gibi bir organik bazım benim yok. O yüzden bu hatalı bir eşleşme. Yine de D seçeneğine bakalım kombinasyonlara. Kahverengi ve çizgili eşleşmiş. Kahverengi çizgi, kahverengi çizgi, kahverengi çizgi, kahverengi çizgi. Düz çizgi ve siyah, düz çizgi siyah, düz çizgi siyah. Hepsi öyle olduğu için bu da doğru bir eşleşme. Bu tarz eşleşme soruları dikkat soruları arkadaşlar. O yüzden dikkatimizi böyle verirsek aslında iki organik bazın eşleştiğini ayırt edebiliriz. 4 çeşit organik baz olacak. Eğer bu 4 çeşit organik bazlarda birini adenin birini timin, diğer ikisini de guanin ve sitozin olarak seçtiğim zaman birbiriyle aynı kombinasyonları oluşturduysa doğrudur diyeceğim. Zaten kombinasyon oluşmuyorsa o yanlış bir eşleşme meydana getiriyor diyor ve DNA ve genetik kod sorularımın çözümünü bitiriyorum. İçeriklerimi faydalı buluyorsan, beni dinlemeyi seviyorsan, benimle LGS yolculuğunda yürümek istiyorsan Meras Akademi YouTube kanalını takip etmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videoları izlemek için bildirimleri açmayı unutma. Hoşça kal. LGS yolculuğunda başarılar.